Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk topskin bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir topskin videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Artık yani dört beş videodur batıyoruz. Umarım bu videoda batmam. Yani şimdiden batma korkusuyla videoyu çekmeye başlıyorum. üç yüz dolarlık bir bakiye ile katlamaya çalışacağız. Ee, hemen katlamaya yüzlü bıçak kasasıyla giriş yapacağım. Biliyorsunuz yüzlü bir bıçak kasası var burada. otuz dokuz sent tanesi. Açalım. Buradan ikişer tane bıçak, birer tane bıçak alır. Envanterimizde bekletir. Onları da upgrade ile katlamaya çalışırız. beş yüz dolarlık bir çekme hakkım var. dokuzda bir bıçak aldık. Süper. seksen dolar bu. Kaldı seksen sayı. Hadi bir tane daha gelse. Bir tane daha gelse. Çok güzel olacak. Hadi. Son kırk kaldı. Bir tane daha istiyorum. dokuzda geldi. Bir tane daha gelsin. İşte neyse arkadaşlar, tam beş yüz doları dolduracak bir şey istiyorum. Umarım çıkartabiliriz. Bir tane daha yüzlü açtım böylelikle. Evet. Bir tane daha geliyor. yirmi birde gelir. otuz dörtte gelsin bari İstanbul. otuz beş İzmir. Yapma ya. Bir tane gelsin bari abi ya. Karanlıkta çekiyoruz videomuzu, saat on iki gece. Ee, bir tane daha açacağım. Yani ikili bıçak gelene kadar açmak istiyorum aslında. Çünkü yayında çok fazla geliyor bıçak. Ama upgrade'de batıyoruz. Bu sefer gelmedi. Yani iki üç tane bıçak geldiğini hatırlıyorum ben bu yüzlü bıçak kasasından. Şu ana kadar görmüş olduğunuz gibi batmaya doyamıyoruz. Bir tane gelmesi lazım artık. İşte bu. Güzel. Kırmızı gelse çok daha sevinirdim ama buna da şükür tabii ki.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bunu da satmayacağım. Şöyle hızlı aç yapacağım abi. Hop. Hadi. Tabii yüz taneyi açmak biraz zaman alıyor. Bir tane daha yüz açtım. Son bir tane daha bıçak çıkarıp bu kasayı vallahi bırakıyorum abi. Net bırakıyorum. Yani son bir bıçak çıkarıp bırakıyorum. Yanlış <laughs> anlaşılmasın, son değildi. Yani yine bıçak gelmezse yapacak bir şeyim kalmıyor. Geldi. Güzel. Hem de flip knife gelmiş. Süper. Şimdi yüz yetmiş sekiz dolarla kasa açacağız. Şöyle dört tane random cover açıyorum. yirmi dolar üzeri bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Sat. Sonra geliyorum. Breaking Bad kasasından dört tane açıyorum. Yine yok. Bir dört tane daha açalım. Bir tane A K geldi. Çok iyi. kırk sekiz dolarlık bir A K geldi. Ben bunu bıçağa çeviririm. Şöyle biraz Cyberpunk kasasından açalım. Ucuz kasalardan en sevdiklerim arasında. beş dolar. on altı dolar verdik. Yine battık. En sevdiğim dedim, herhalde bir götü falan kalktı. Çünkü dördüncü açımda bile zarar ettirdi. Bunu hiç beklemiyordum bu kasadan.
Diyelim ki arkadaşlar sizler de Topskin'e bakiye yükleyip benim gibi veya izleyicilerim gibi katlamak istiyorsunuz. Sol üstteki para ekleye tıklayıp buradaki promosyon kodu yerine F B B yazarak yüzde otuz beş bonus kazanabiliyorsunuz. Mesela siteye yüz liralık bir bakiye yüklemek istiyorsunuz. F B B kodunu kullanırsanız eğer bu yüz liralık bakiye siteye yüz otuz beş lira olarak yansıyacak. Yani benden sizlere bedavadan otuz beş lira gelmiş olacak. Lütfen bu kodu kullanmayı unutmayın. O yüzden elimizde kalan şu son bakiye ile de bir dört tane bıçak kasası açalım. Çıkanları da tek tek kontrata basalım. Dediğim gibi amacım beş yüz dolarlık bir bıçak çıkarmak. İnanamıyorum ya. Harbi inanamıyorum ya. Ya bu nasıl olabilir abi? dört tane açıyoruz gelmiyor ya. Kasaya bak anasını satayım. Nasıl kasa bu abi? yirmi altı dolar tamamdır. Şu anda envanterimizde tamı tamına iki yüz elli sekiz dolarımız var. elli dolar falan zarardayız. Şimdi bu en düşük itemimizi elli dolar yaparak videomuza başlayalım. yüzde elli buçuk şansımız var. Bak geldi. Geldi, güzel. Şimdi bunu da koyuyorum envantere. Bum. Bunu seksen dolar yapıyorum. Bakın yüksek şansla deniyorum ki geçsin. yüzde elli sekiz geldi. Oh, bu da geldi. Süper. Süper gidiyoruz şu anda. Sonra bunu da bir yüz yirmi dolara deneyelim. Şöyle yüzde elli dokuz şans. Bu da geldi. İşte bu kadar. Bakın şu ana kadar güzel gidiyoruz ama gerçekten çok geriliyorum ya. Cidden aşırı geriliyorum beyler şu upgrade olayında. Bu sefer de yüzde altmış üç şansımız var. Geldi. İşte bu. Tamam. Şu anda kârdayız abi. Bakın ne kadar kârdayız hem de. Kontratlardan tek tek bakıyorum. Tam seksen beş dolar kârımız var. Şimdi iki yüz dolar deneyeceğiz. Glove'lara bir bakalım aslında ya. Hangi eldivenler varmış sitede.
Selamun aleyküm, hayırlı işler, Antep kızları nazlı cilveler.
üç yüz elli dokuz doları bir tane var aslında ama işimizi görmez. Şöyle iki yüz dolar yazıyorum. Karambit seçeceğim. yüzde yirmi üç şansla bunu deneyeceğim. İlk başta yanıp yandırıp sonradan katlamayı... İşte bu! yüzde yirmi üç şans. yüzde yirmi üç şansla karambit aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bunlardan Huntsman Knife Crimson Web'i seçiyorum. yüzde altmış iki şansımız var. Bu da geldi. Harika gidiyoruz abi. Bu sefer bırakacağım. Gerçekten bu sefer bırakacağım. Karımı edip bırakacağım abi. Bu da gelsin. Bu da geldi. Abi dört beş video aradan sonra ilk kez batmadık ya. Ya valla çok sevinçliyim. Şöyle şuna da bir Flip Knife Lore deneyelim. yüzde elli elli şansımız varmış. Hadi. Bu da geldi. Bu da geldi. İşte bu abi, bakın bu kadar itemi kaça katladık. üç yüz dolarlık bakiyemizi yedi yüz elli dolara katladık. Bu video bu kadar da bırakıyorum abi. Normalde kontrata basacaktım ama basmadan direkt dört tane karla bırakıyorum. üç yüz dolarımızı yedi yüz elli dolara katladık. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Arkadaşlar yorumları yükledim. İlk kazanan arkadaşı şu anda seçiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi T R M Efe ilk kazanan. Şöyle bakalım Instagram'dan takip ediyor mu? Şöyle Efe arkadaşımıza baktık, takip ediyor. İkinci kazananı seçiyorum. Trabzonspor demiş. Trabzonlulara da selam olsun buradan. Hop, Elfida bir. Elfeda. Elfida değil miydi ya o kanka?
Şöyle bunu da baktık. Takip etmiyor. Elendi. Bir kez daha seçiyorum. Hannan Polat. Bu arkadaş takip ediyor mu? Ediyor. Son kazanan arkadaşı da seçiyorum böylelikle. Videomuz sona eriyor. Arkadaşlar bugün yayın yok ama yarın yine bu saatlerde mutlaka yayınım olacaktır. O yüzden Twitch'te yerlerinizi alın lütfen. Bu arkadaş da takip ediyor. Kazanan üç kişi Instagram veya Discord'dan ulaşarak kodları teslim alabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.